Merhaba, Oya'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak, bol vitaminli, terbiyeli sebze çorbası tarifi vereceğim. Malzemelere geçelim dilerseniz. Vitaminli sebze çorbamızın terbiyesi için 2 bardak süt, et suyu, özellikle organik tavuk suyu olursa daha da güzel olur bence. 1 yemek kaşığı un, 2 çay kaşığı tuz. İlk olarak tavamıza soğan, sarımsak ve havucu zeytinyağında sotelemeye başladık. Sertlik derecesine göre diğer sebzeleri de ekleyeceğim. Bu aşamada bir kaşık tuzumuzu da eklemek istiyorum. Daha sonra kabağımız ve kapya biber. 10 dakika sonra sebzelerimiz gayet güzel sotelendi. Bu arada şunu hatırlatmak isterim. Adana'da bu kara kabağı özellikle çok çok severiz. Yaylalarda olur ya da işte ayrı bir tavaya tereyağımızı aldık ve unumuzu ekleyip terbiyesini hazırlamak istiyorum çorbanın. Evet, unumuzdan güzel kokular gelmeye başladı. Yavaş yavaş sütümüzü ilave etmek istiyorum. Sütümüz 2 bardak ölçüsünde. Ve pürüzsüz kıvam alana kadar karıştıracağım. Evet, sosumuz da hazır. Evet, bu arada yağımızı da hazırladık. Toz biber ve tereyağı, bir tık daha tereyağı ekledim, bilginiz olsun. Ve çorbamızın yüzüne ekleyeceğiz. Evet, bu muhteşem çorba, kış çorbası diye düşünüyorum. Kesinlikle ne zencefilin ne pırasanın hiçbirinin tadı böyle